Çok uzaklarda, dünyanın en sessiz ve en büyülü yerlerinden birinde her gece bambaşka bir maceranın başladığı bir bahçe vardı. Buranın adı Gece Masalları Bahçesi'ydi. Bu bahçenin toprakları ay ışığıyla sulanır, rüzgarları yıldızlardan gelen fısıltılarla doluydu. Bahçenin sakinleri gün batımında uyanan ve şafak sökene kadar maceralara atılan tuhaf ve sevimli canlılardı. Papatyalar her gece en sevdikleri masalları birbirlerine fısıldar, kertenkeleler kuyruklarıyla yanan ateş böceklerinin peşinden koşar ve yaşlı, bilge meşe ağacı dallarını sallayarak yeni bir hikayenin başladığını müjdelerdi. Bu bahçenin en küçük ama belki de en cesur üyesi minik çiçekti. O, diğer tüm çiçeklerden daha küçüktü ama kalbi kocaman hayallerle doluydu. Minik çiçekin hayali, diğerlerinin aksine toprağa sıkıca tutunmak değil, tam tersiydi. O, gökkuşağının sonsuz renklerine ulaşmayı hayal ediyordu. Her yağmurdan sonra gökyüzünde parlayan o muhteşem renkli köprüyü gördüğünde kalbi heyecanla dolardı. Bir gece gökkuşağı her zamankinden daha parlaktı. Minik çiçek yapraklarını gökyüzüne doğru uzattı ve içinden bir dilek tuttu. "Keşke," diye fısıldadı. "Ben de o gökkuşağına ulaşabilsem, o renklerin neye benzediğini, nasıl bir his verdiğini bilmek istiyorum." Bu dileği bahçenin en yaşlı ve en bilge canlısı olan Bilge Meşe ağacı duydu. Bilge Meşe kökleriyle toprağı hafifçe salladı ve minik çiçeke doğru bir yaprağını indirdi. "Minik çiçek," diye fısıldadı. "Gökkuşağına ulaşmak bir çiçeğin en büyük hayalidir. Ama unutma, gökkuşağına giden yol her zaman toprağın içinden geçer." Minik çiçek, Bilge Meşe'nin sözlerini anlamamıştı. Gökkuşağı gökyüzündeydi, toprakta nasıl bir yol olabilirdi ki? Minik çiçek umudunu kaybetmedi. Gökkuşağına ulaşmak için bir yol bulacaktı. Yapraklarını tekrar gökyüzüne uzattı ve o anda yanından hızla geçen parlak, mavi bir kelebek gördü. Bu kelebeğin adı Maviş'ti. Maviş en hızlı kelebekti ve her zaman bir yerden bir yere telaşla uçardı. Zaten minik çiçekin hayallerini gerçekleştirmek için tam da ihtiyacı olan buydu. Hız. Minik çiçek Maviş'e doğru seslendi. "Maviş, Maviş, durur musun lütfen?" Maviş minik çiçekin sesini duyduğunda durdu ve yanına kondu. "Ne oldu minik çiçek?" diye sordu. Minik çiçek heyecanla "Gökkuşağına gitmek istiyorum. Bana yardımcı olur musun?" diye sordu. Maviş bu sözler karşısında güldü. "Bir çiçeğin gökkuşağına gitmesi mümkün değil. Sen toprağa bağlısın." Minik çiçek üzgün bir şekilde "Ama ben bir yol bulacağım." diye fısıldadı. Maviş minik çiçekin bu kararlılığından etkilendi.
"Peki," dedi. "Sana sadece bir şey söyleyebilirim. Gökkuşağına ulaşmak için yıldızların düştüğü yere gitmelisin. Orada sihirli bir tohum bulacaksın. O tohum sana yolu gösterecek." Maviş bunu söyledikten sonra hızla uzaklaştı. Minik çiçek şimdi ne yapması gerektiğini biliyordu. Yıldızların düştüğü yere gitmeliydi. Maviş'in sözleri minik çiçekin kalbinde yeni bir umut ışığı yakmıştı. Ancak yıldızların düştüğü yeri bulmak hiç de kolay bir iş değildi. Gece masalları bahçesinin her köşesi birer labirent gibiydi ve minik çiçek bir çiçeğin ayakları olmadığı için bu yollarda nasıl ilerleyeceğini bilmiyordu. Tam umutsuzluğa kapılmışken etrafında yumuşak, sarı bir ışık fark etti. Bu bahçenin en neşeli ve en meraklı ateş böceği olan Pırıl'dı. Pırıl, ışığıyla minik çiçekin etrafında dans ediyor, sanki onunla konuşmak istiyor gibiydi. Minik çiçek, "Pırıl," diye fısıldadı. "Bana yardımcı olur musun? Yıldızların düştüğü yeri bulmam gerekiyor." Pırıl, ışığını daha da parlattı ve sanki "Gel benimle" diyormuş gibi minik çiçekin önünde yavaşça uçmaya başladı. Pırıl, minik çiçeke yardım etmek için hemen bir plan yaptı. Minik çiçekin bir yerden bir yere hareket etmesi gerekiyordu ve Pırıl bunun için bir yol bulmuştu. Pırıl, ışığıyla minik çiçekin üzerine kondu ve ona sımsıkı tutunmasını söyledi. Minik çiçek Pırıl'ın sırtına bindiğinde Pırıl onu havaya kaldırdı. Bu minik çiçekin hayatında ilk defa havada süzüldüğü andı. Rüzgar yapraklarını okşuyor, ay ışığı yüzünü aydınlatıyordu. Aşağıda gece masalları bahçesi bir yıldız haritası gibi görünüyordu. Birlikte bahçenin derinliklerine doğru ilerlediler. Pırıl yolu aydınlatıyor, minik çiçekse kalbindeki heyecanla yepyeni bir maceraya doğru gidiyordu. Yolları dikenli çalıların arasından, dev mantarların altından ve uyuyan sincapların yanından geçiyordu. Her yeni durak minik çiçeke bahçenin daha önce bilmediği bir yüzünü gösteriyordu. Dikenli çalılardan geçerken dikenlerin aslında ne kadar güzel çiçekleri olduğunu, dev mantarların aslında birer masal evi gibi durduğunu fark etti. Bu yolculuk ona en karanlık yerlerin bile içinde bir güzellik barındırdığını öğretiyordu. Sonunda Pırıl onu bahçenin en uzak köşesine eski taşlı bir yolun başına getirdi. Pırıl, "Yıldızların düştüğü yer," diye fısıldadı. "Buradan sonra tek başına devam etmelisin." Minik çiçek Pırıl'a teşekkür etti ve onun sırtından indi. Önünde karanlık ve sessiz bir yol vardı. Yol gökyüzünün en uzak köşesine, yıldızların düştüğü yere gidiyordu. Minik çiçek korksa da hayalinin peşinden gitmeye kararlıydı.
Minik çiçek, Pırıl'dan ayrıldıktan sonra tek başına yola devam etti. Yol taşlı ve engebeliydi. Karanlık etrafını bir battaniye gibi sarmıştı. Ama minik çiçekin kalbi bir ışık gibi parlıyordu. Adım adım ilerledi ve sonunda yolun sonunda parlak mavi bir ışık fark etti. Bu ışık Pırıl'ın ışığından daha parlak ama daha hüzünlü bir ışıktı. Minik çiçek ışığa doğru yaklaştı ve gördüğü manzara karşısında şaşırdı. Orada, yerde, bir zamanlar gökyüzünün en parlak yıldızlarından biri olan bir yıldız duruyordu. Ama şimdi ışığı sönmüş, kenarları bükülmüş ve kalbi kırılmış gibi görünüyordu. Bu kayıp yıldızdı. Kayıp yıldız diğer yıldızlardan daha parlaktı ve bu yüzden diğer yıldızlar onu kıskanır, onunla konuşmazdı. Kayıp yıldız kendini çok yalnız hissettiği için bir gün yerinden kopmuş ve dünyaya düşmüştü. Şimdi yalnız ve ışıksız bir şekilde yerde duruyordu. Minik çiçek kayıp yıldızın yanına oturdu ve "Senin neyin var?" diye sordu. Kayıp yıldız, "Ben bir hiçim" diye fısıldadı. "Işığım söndü ve artık kimse beni sevmiyor." Minik çiçek, kayıp yıldızın acısını anladı. O da bir zamanlar küçük ve değersiz olduğunu hissetmişti. "Hayır," dedi. "Sen bir hiç değilsin. Sen gökyüzünün en parlak yıldızlarından biriydin. Işığın kalbinde hala duruyor." Minik çiçek, kayıp yıldıza yardım etmek için bir plan yaptı. Kalbinin içindeki şarkıyı onunla paylaşmaya karar verdi. Minik Çiçek şarkısını söylemeye başladı. Şarkısı neşeli ve umut dolu bir melodiydi. Şarkısının her notası kayıp yıldızın kalbine dokunuyor ve onu ısıtıyordu. Kayıp yıldızın gözleri doldu. Hiç kimse ona bu kadar yakınlaşmamış, onunla bu kadar içten konuşmamıştı. Minik Çiçek'in şarkısı kayıp yıldızın kalbindeki buzları eritmeye başlamıştı. Yavaşça kayıp yıldızın ışığı geri gelmeye başladı. Işığı ilk başta zayıf bir fısıltı gibiydi ama giderek güçlendi. Sonunda kayıp yıldız tekrar pırıl pırıl parlamaya başladı. "Teşekkür ederim," diye fısıldadı. "Sen bana inanmasaydın ışığım sonsuza dek sönecekti." Minik Çiçek, kayıp yıldızın ışığının geri gelmesine çok sevinmişti. Kayıp yıldız ona Maviş'in bahsettiği sihirli tohumu gösterdi. Tohum, ay ışığı altında parlayan küçücük bir tohumdu. Kayıp yıldız, "Bu tohum sana yolu gösterecek," dedi.
Ama unutma, tohumun sihirli gücü sadece kendi kalbinde saklı olanı ortaya çıkarır. Minik çiçek tohumu aldı ve onu toprağa ekti. O anda tohum sihirli bir şekilde büyümeye başladı. Bir anda minik çiçekin önünde gökkuşağı renklerinde ışıklı bir yol belirdi. Bu yol doğrudan gökyüzüne gidiyordu. Minik çiçek, sihirli tohumun yarattığı gökkuşağı köprüsünün üzerinde yürüdü. Her adımı bir notayı çalıyordu ve minik çiçekin etrafı rengarenk ışıklarla doluyordu. Köprü onu gökyüzüne doğru götürüyordu. Minik çiçekin kalbi heyecandan deli gibi atıyordu. Hayali gerçek oluyordu. Yakında gökkuşağına ulaşacaktı. Köprünün üzerinde ilerlerken minik çiçek, köprünün ortasında duran pamuk gibi beyaz bir adam figürü gördü. Bu, gökyüzünün en yalnız sakini olan Bulut Adam'dı. Bulut Adam her zaman hüzünlüydü çünkü gökyüzünde kimse onunla oynamazdı. Minik çiçek, Bulut Adam'ın yanına yaklaştı ve "Merhaba" diye fısıldadı. "Neden bu kadar üzgünsün?" Bulut Adam, "Ben sadece bir bulutum" diye cevap verdi. "Ben sadece yağmur getirebilirim. Kimse benimle oynamaz." Minik çiçek, bulut adamın acısını anladı. Tıpkı kayıp yıldız gibi bulut adam da yalnızdı. Minik çiçek, bulut adama gülümsedi. "Ben seninle oynarım," dedi. "Ben bir çiçeğim. Sen benim için yağmur getirebilirsin. Böylece ben büyürüm ve biz hep birlikte oluruz." Minik çiçek, bulut adama yaklaşarak onun elini tuttu. O anda minik çiçekin elinden gökkuşağı renklerinde bir enerji bulut adama doğru akmaya başladı. Bulut adamın rengi yavaşça beyazdan gökkuşağının tüm renklerine dönmeye başladı. Bulut adamın yüzünde bir gülümseme belirdi. "Seninle oynamak harika bir fikir," dedi. "Bundan sonra ben de seninle oynayacağım." Minik Çiçek ve Bulut Adam birlikte gökkuşağı köprüsünün üzerinde dans etmeye başladılar. Bu dans sadece bir dans değil, aynı zamanda iki farklı ruhun bir araya gelmesiydi. Minik Çiçek, gökkuşağı köprüsünün sonuna geldiğinde artık tek başına değildi. Yanında Bulut Adam ve Kayıp Yıldız'ın ona verdiği sihirli tohum vardı. Gökkuşağı önünde duruyordu. Artık ona ulaşabilirdi. Ama minik çiçek bir an duraksadı. Gökkuşağı ne kadar güzel olsa da o artık sadece bir renkti. Oysaki yaşadığı macera çok daha renkli ve çok daha güzeldi. O, kayıp yıldıza umut vermiş, bulut adama neşe getirmişti. Bu, gökkuşağına ulaşmaktan çok daha değerliydi. Minik çiçek, gökkuşağına ulaşmak yerine oradan geri dönmeye karar verdi. Minik çiçek, gökkuşağına ulaşmak yerine geri dönmeye karar verdi.
Bu kararı onu şaşırtmıştı. Onca yolu, onca zorluğu sadece gökkuşağına ulaşmak için aşmıştı. Ama şimdi anlıyordu ki asıl önemli olan bir hedefe ulaşmak değil, o yolda yaşadıklarıydı. Yolculuk onu değiştirmişti. Artık minik çiçek sadece küçük bir çiçek değil, aynı zamanda bir kahramandı. Gökkuşağı köprüsünden geri dönerken minik çiçek yanında bulut adamın durduğunu fark etti. Bulut adam, "Ben de seninle geliyorum," dedi. "Artık yalnız olmak istemiyorum. Seninle birlikte gece masalları bahçesinde olmak istiyorum." Minik çiçek, Maviş'in ona yardım etmesinden sonra Pırıl'ın onu ne kadar neşelendirdiğini düşündü ve Bilge Meşe'nin bilgece sözlerini de hatırladı. İşte şimdi o da başkalarına yardımcı oluyordu. Bu fikir onun kalbini mutlulukla doldurdu. Minik Çiçek ve Bulut Adam birlikte sihirli köprüden geri döndüler. Yolculukları bir macera değil, bir kutlama gibiydi. Minik Çiçek şarkısını söylüyor, Bulut Adam ise bu şarkıya eşlik ediyordu. Gökkuşağı köprüsünden ayrıldıklarında yerde kayıp yıldızı buldular. Kayıp yıldız tekrar pırıl pırıl parlıyordu. "Hoş geldin minik çiçek," diye fısıldadı. "Senin sayende ben de tekrar parlayabiliyorum." Kayıp yıldız, minik çiçek ve bulut adamla birlikte gece masalları bahçesine doğru yürüdü. Yolda bahçenin diğer sakinleriyle karşılaştılar. Papatyalar, kertenkeleler ve tüm canlılar minik çiçekin geri döndüğünü gördüklerinde çok sevindiler. Minik çiçek onlara hikayesini anlattı. Kayıp yıldızın nasıl yalnız olduğunu, bulut adamın nasıl üzgün olduğunu ve kendisinin onlara nasıl yardım ettiğini anlattı. Minik çiçek artık sadece küçük bir çiçek değildi. O bir kahramandı ve tüm bahçe sakinleri ona hayranlık duyuyordu. Minik çiçek bahçenin ortasında diğer çiçeklerin, papatyaların, kertenkelelerin ve tüm canlıların önünde durdu. Onlara gökkuşağı hayalinden, Maviş'in sözlerinden, Pırıl'ın yardımından, kayıp yıldızın yalnızlığından ve bulut adamın hüznünden bahsetti. Minik Çiçek'in hikayesi bir maceradan çok bir ders niteliğindeydi. O, herkese en küçük bir canlının bile en büyük hayallere sahip olabileceğini, en yalnız ruhların bile sevgiyle aydınlanabileceğini öğretmişti. Minik Çiçek'in hikayesi bittiğinde bahçede bir sessizlik oluştu. Herkes Minik Çiçek'in cesaretine ve kalbinin iyiliğine hayran kalmıştı.
O an bahçenin en yaşlı ve en bilge canlısı olan bilge meşe ağacı dallarını salladı ve minik çiçeke doğru bir yaprağını indirdi. "Minik çiçek," diye fısıldadı. "Gökkuşağına ulaşmak için her zaman toprağın içinden geçeceğini söylemiştim. Sen o yolu buldun. Sen kalbinin içinde saklı olan sevgiyi ve cesareti ortaya çıkardın." Minik çiçek, Bilge Meşe'nin sözlerini şimdi anlamıştı. Gökkuşağına giden yol fiziksel bir yol değildi. O, bir ruhsal yolculuktu. O, kendi içindeki gücü bulma ve başkalarına yardım etme yoluydu. Minik çiçek artık sadece bir çiçek değil, aynı zamanda bahçenin en önemli öğretmenlerinden biriydi. O gece, Gece Masalları bahçesinde yeni bir şarkı söylendi. Bu şarkı minik çiçekin, kayıp yıldızın ve bulut adamın hikayesini anlatıyordu. Şarkı bahçenin üzerinde bir bulut gibi asılı duruyor ve herkesin kalbini ısıtıyordu. Bu şarkı sadece bir melodi değil, aynı zamanda bir umut ve sevgi şarkısıydı. Minik Çiçek'in hikayesi bahçenin tüm sakinleri arasında yayılmıştı. En çok etkilenenlerden biri de Maviş'ti. Maviş bir zamanlar minik Çiçek'in hayallerini küçümsemişti. Şimdi ise Zıplak'ın ne kadar cesur ve ne kadar güçlü olduğunu görüyordu. Maviş çok utanmıştı. Utangaç bir şekilde minik Çiçek'in yanına geldi ve başını eğdi. "Minik Çiçek," diye fısıldadı. "Senden özür dilerim. Seni küçümsediğim için çok üzgünüm. Senin ne kadar büyük bir kalbin olduğunu o zaman anlamamıştım." Minik Çiçek, Maviş'e gülümsedi. "Önemli değil Maviş," dedi. "Herkesin hataları olabilir. Asıl önemli olan bu hatalardan ders çıkarmak." Maviş bu sözler karşısında çok rahatlamıştı. Minik Çiçek ona doğru bir yaprağını uzattı. "Senin de bir hayalin vardı değil mi?" diye sordu. "Benim gibi gökkuşağına ulaşmak istiyordun." Maviş başını salladı. "Ama ben o hayalin sadece hızlı olmakla gerçekleşeceğini sanıyordum. Senin gibi kalbinin gücünü kullanmayı öğrenmedim." Minik Çiçek, Maviş'e Bulut Adam ve Kayıp Yıldız'la tanıştıklarını anlattı. "Şimdi," dedi. "Bulut Adam her zaman hüzünlüydü çünkü kimse onunla oynamazdı. Bizim bahçemiz şimdi onun yeni yuvası olabilir." Maviş'in gözleri parlamıştı. "Harika bir fikir. Ben de ona yardım edebilirim. En hızlı kelebek olarak Bulut Adam'ı havada taşıyabilirim ve ona yeni arkadaşlar bulabilirim." Minik Çiçek, Maviş'in bu isteği karşısında gülümsedi. "Öyleyse," dedi. "Senin yeni bir görevin var. Bulut Adam'a yeni bir yuva bulmak ve ona yeni arkadaşlar kazandırmak." Maviş minik Çiçek'e teşekkür etti ve hemen Bulut Adam'ı aramaya başladı.
Bu, Maviş'in sadece hızlı bir kelebek değil, aynı zamanda iyi kalpli bir dost olduğunu gösteriyordu. Minik Çiçek'in maceraları gece masalları bahçesinde bir efsane haline gelmişti. Diğer çiçekler onun hikayesini dinler, ondan öğüt alırlardı. Minik Çiçek artık sadece en küçük çiçek değil, aynı zamanda bahçenin en bilgeliydi. O sadece gökyüzüne ulaşmayı değil, aynı zamanda kalbinin en derinindeki gücü bulmayı başarmıştı. Bir gece minik çiçekin yanına bilge meşe ağacı geldi. "Minik çiçek," diye fısıldadı. "Sen bana bir ders verdin. Ben bir ağaç olarak toprağa bağlıyım. Ama sen bir çiçek olarak gökyüzüne ulaşmayı başardın. Sen bana hayallerin sınırlarının olmadığını öğrettin." Minik çiçek, bilge meşenin bu sözleri karşısında şaşırmıştı. "Ben sadece kalbimin sesini dinledim," dedi. Bilge Meşe gülümsedi. "İşte en büyük bilgelik de budur. Kendi kalbinin sesini dinlemek." Minik Çiçek şimdi bahçenin yeni bir bilgesiydi. O herkese en küçük bir canlının bile en büyük hayallere sahip olabileceğini ve en zor yollarda bile kalbinin sesini dinleyerek ilerleyebileceğini öğretiyordu. Minik Çiçek'in etrafında her zaman bir neşe ve umut bulutu vardı. Bahçenin diğer sakinleri minik çiçekin hikayesini duymuş, ondan ilham almışlardı. Herkes kendi hayallerinin peşinden gitmeye başlamıştı. Kertenkeleler en güzel kuyruklarını yaratmak için yarışıyor, papatyalar en güzel masalları anlatmak için birbirleriyle yarışıyordu. Gece masalları bahçesi artık sadece bir masal bahçesi değil, aynı zamanda bir hayal bahçesiydi. Minik Çiçek artık gökkuşağına ulaşmayı hayal etmiyordu. Çünkü biliyordu ki onun içindeki gökkuşağı her şeyden daha parlak ve daha güzeldi. O, bu gökkuşağını diğer tüm canlılarla paylaşmaya karar vermişti. Minik Çiçek bir gece tüm bahçe sakinlerini bir araya getirdi. Kayıp yıldız gökyüzünden gelmişti ve şimdi bahçenin üzerinde herkesi aydınlatıyordu. Bulut adam artık hüzünlü bir bulut değildi. O neşeli, renkli bir buluttu ve bahçenin üzerinde yavaşça süzülüyordu. Maviş artık sadece en hızlı kelebek değil, aynı zamanda en iyi kalpli kelebekti ve bulut adama yeni arkadaşlar buluyordu. Ve Pırıl her zamanki gibi minik çiçekin etrafında dans ediyor, onu koruyordu. Minik Çiçek, "Arkadaşlar," diye fısıldadı.
Biz bir gökkuşağına ulaşmak için bir araya geldik ama biz çok daha güzel bir şey bulduk. Biz kendi gökkuşağımızı yarattık. Minik Çiçek'in sözleri bahçede yankılandı. O anda minik çiçekin kalbinden çıkan ışık tüm bahçeyi sardı. Kayıp yıldızın ışığı, bulut adamın rengi, mavişin hızı ve Pırıl'ın neşesi hepsi bir araya geldi ve bahçenin üzerinde yeni bir gökkuşağı oluşturdu. Bu gökkuşağı sadece bir yağmurdan sonra oluşmuyordu. O her gece bahçenin üzerinde beliriyordu. Bu gökkuşağı cesaretin, dostluğun ve sevginin gökkuşağıydı. Bu gökkuşağı herkese kendi hayallerinin peşinden gitmeleri için ilham veriyordu. Gece Masalları Bahçesi artık sadece bir masal bahçesi değil, aynı zamanda bir umut bahçesiydi. Herkes kendi hayallerinin peşinden gidiyor, kendi şarkılarını söylüyordu. Bu şarkılar bahçenin melodisiyle birleşiyor ve tüm dünyayı sarıyordu. Minik Çiçek ve arkadaşlarının hikayesi artık Gece Masalları Bahçesi'nde her gece anlatılan bir masal olmuştu. Herkes bu masalı dinlemek için bir araya gelir, minik çiçekin cesaretine, kayıp yıldızın umuduna, bulut adamın neşesine, mavişin dostluğuna ve Pırıl'ın yardımlarına hayran kalırdı. Bilge meşe ağacı her masalın sonunda dallarını sallayarak "Unutmayın" derdi. En küçük tohumdan bile en büyük ağaçlar büyür ve en küçük kalpten bile en büyük hayaller doğar. Minik çiçek artık hayalinin gerçekleştiğini biliyordu. Gökkuşağına ulaşmak yerine kendi gökkuşağını yaratmıştı. O sadece bir çiçeğin ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini göstermişti. Minik Çiçek her gece en sevdiği şarkıyı söyler, bahçenin üzerinde parlayan kendi gökkuşağına bakardı ve her yeni şafak söktüğünde yeni maceraların ve yeni masalların başladığını bilirdi. Ve böylece Gece Masalları bahçesinde sonsuza dek Minik Çiçek'in hikayesi bir umut şarkısı olarak anlatılacaktı. Bu şarkı tüm çocuklara kendi içlerindeki gökkuşağını bulmaları için ilham verecekti. Çünkü en güzel masallar sadece kitaplarda değil, aynı zamanda kalplerimizde saklıdır.